Evet, bu videoda sizlerle DCS World'de A10'u nasıl take off yapabiliriz, nasıl uçurabiliriz ve nasıl indirebiliriz onu değineceğiz. Tabii ki öncesinde taksi yapacağız. Şimdi kokpite dönüyorum. İncirlik'teyiz, Adana'dayız. Öncelikle onu belirteyim. Suriye haritası. Eğer siz kendiniz oynamak istiyorsanız Mission Editor'da anlatmıştım. Bu haritayı da muhtemelen satın almadınız diye varsayıyorum. Herhangi bir Kafkas haritasında bu modda çalıştırabilirsiniz. Şöyle parking alanındayım, görüyorsunuz soğuk. Şimdi hızlı başlatacağım. Öncelikle bir başlatayım şuradan. Bataryaları açıyorum. Inverterları çalıştırıyorum. Ardından APU'mu çalıştırıyorum. APU'mu şuradan çalıştırıyorum. Benim throttle'da vardı zaten, bir ses gelmiştir. APU'yu izliyorum ardından. Şuradan %100'e kadar gelecek. Evet, %100 sayılır. %100'e gelince APU generator'ımı çalıştırıyorum. Ve güç geldi. Ardından şöyle öncelikle bir kokpiti kapatayım. Ctrl C dedim. Sol Ctrl C. Kokpit kapanıyor. Bir yandan da telsiz sistemimi açıyorum. Tüm telsiz sistemini açtım. Benim için önemli olan şu kısım. Bu kısmın açılması. Birazdan kuleyle konuşacağım. Motoru başlatma izni isteyeceğim. Evet, 133 frekansında geldi. F5 diyorum. İncirlik 122.1'de ilkinde çalışmayacak. Tekrar yapacağım. Çünkü o frekansı ayarlıyor muhtemelen artık. Başka bir şey yapıyor sanırım.
Enfield 1-1, request startup.
Evet, başlangıç izni istedim.
Enfield 1-1, cleared for startup.
Verecek. Başlatabilirsin diyor. Ben de bir yandan CDU Edge'imi çalıştırdım. Sol motoru çalıştıracağım. Şöyle öncelikle bir joystick'imi küçük bir ayar yapmalıyım. Evet, şu kısmı idle pozisyonu alıyorum öncelikle. Bakıyorum sol motorum. Biraz ses gelmiş olabilir. Burada bayağı bir çünkü gaz koluyla cebelleştim. Evet, sol motorum çalışıyor. Bir yandan da CDU'yu gözlemleyeceğim. Çünkü hızlı başlatacağım. O yüzden şu an basabildiğim her şeyi çalıştırıyorum. Evet, CDU'm geldi. Hemen ins diyorum. Şöyle align ve fast align'ı seçiyorum. Evet, sol motorum, ilk motorum çalıştı. İkinci motoru çalıştırıyorum aynı şekilde.
Şöyle, evet. Devri dönmeye başladı. Şu an çalışıyor. Şurada yapmam gereken sasları açacağım hemen. Kafamı da biraz çekeyim. Sasları da açtım. Anti-skidlerimi açıyorum. Flapları 10 dereceye getireceğim. Düzeltiyorum, 7 derece. Burada 10 yazıyor. Load all diyorum bu kısma. Şunları da hemen etkinleştiriyorum. Burada bir uyarı veriyor. Şu an APU jeneratör çalışıyor. O yüzden verdi. Ne yapıyorduk beyler? İki motor da çalışana kadar APU'yu kapatmıyoruz. Evet, 6 metremi de buradan değiştiriyorum. Şu kısmı flight plan'a getireceğim. Evet, yakıt testi yapalım. Yakıt depoları 5900'de doğru çalışıyor ve main'e getireceğim. Çok az yakıt aldım. Yani kolay bir kalkış olacak. Şu kısımlarda tamam. İniş ışıklarını landing lights'a getirdim. Load all tamamlandı. TAD'a getirdim. Buradan artık CDU'mu izleyebilirim. Ve şu an hazır. Ne yapıyordum? Önce nav'e getiriyordum. Ardından AGI'yi seçiyordum buradan. Şu kısımda steer point'te kalsın. Ardından EAS'imi çalıştırıyordum. EAS'imi çalıştırdım. Ve şu an teknik olarak hazırım. Son bir kez bakacağım. Pitot tüpü ısıtıcılarını açmam gerekiyor buradan. Kaska monteli nişangahı açıyorum. Collision Lights ve Position Flash Lights, bunları da açabiliriz. Formasyon ışığı verebiliriz. Dış aydınlatmalar. İstediğimiz şekilde açabiliriz. Şöyle bir bakıyorum. Oksijen sistemimde tamam. Bu kısımlarda tamam. Takozlar var. Hemen dışarıdan göstereyim. Takozları kaldırmak için. F11, F8, çok ses gelebilir, kusura bakmayın. F5 ve F2 remove diyorum.
Chief, remove the wheel chocks. Copy. Wheel chocks are now removed.
Evet, kuleden bir taksi izni isteyeceğim.
Enfield 1-1, request taxi to runway.
Evet, biraz geç verecek.
Enfield 1-1, clear to taxi to runway 5.
Nose wheel steering etkinleştiriyorum. Şuradan göreceksiniz, şu kısım yanacak. Nose wheel steering etkinleşti. Artık gaz verip hareket edebilirim. Sarı çizgilerde kalmaya özen gösterin. Örneğin biraz hızlı gittim.
Evet, pist başı yapmaya doğru emin adımlarla gidiyoruz. Sağa döneceğim. Ardından bu sarı çizgiyi geçmiyorum. Burada bekleyeceğim biraz. Son bir kez hemen şöyle sağ konsola bakacağım. Örneğin şu an APU'muz, bakın her zaman diyorum, burada gösteriyor, APU'muz boşu boşuna çalışıyor şu an. APU'yu kapattım. Gereksiz yere çalışıyor. Hazır. Her zaman ne diyordum? Bunu aslında hareket etmeden önce yapın diyorum. Ben bile kendi öğütlerime uymuyorum. Sağ taraftan baktım. APU'nun gereksiz çalıştığını gördüm. Her şey hazır. Son bir kontrol. Pist başı yapmadan flaplarım 7 derecede kalkış pozisyonunda. Nose wheel steering'im açık. Birazdan pist başı yapacağım. Piste girebileceğim. Öncesinde bir kuleden izin isteyelim.
Enfield 1-1, request takeoff.
Evet, pisti de kontrol ediyorum. Başka bir uçak yok.
Enfield 1-1, you are cleared for takeoff when ready. Climb 300 at QFE 29.76.
Evet, pist başı yapabilirsin diyor.
Enfield 1-1, unable to clear for takeoff.
Evet, unable to diyor. Çok dikkat etmeyin ona.
Enfield 1-1, you are cleared for takeoff when ready.
Yine aynısını diyecek.
Climb 300 at QFE 29.76.
Evet, şu an tamamen hazırız beyler. Dikkat etmemiz gereken şu kalkışta, onu söyleyeyim. Steering engine diyor. Nose wheel steering etkin. Hangi tuşta onu da söyleyeyim. HOTAS Nose wheel steering button. Bu tuşu 70 knot'a gelmeden önce kapatmalıyız. Yani 70 knot'ı geçtikten sonra nose wheel steering'imiz etkin olmamalı. Tamamen uçağın şu arkasında gördüğünüz rudder'larıyla, dümeniyle, bu gördüğünüz dümenle hareket etmeliyiz. Nose wheel steering'i kullanmamamız gerekiyor 70 knot'a kadar. Kapatacağım. Aynı zamanda 135 knot'a geldiğimizde, 135 bu arada telefonum ötebilir, çok pardon.
Şunun sesini kısayım. 135 knot'a geldiğimizde kalkışımıza başlayacağız. Yani kafamızı kaldıracağız. Rotate diyeceğiz. Burnumuzu kaldıracağız daha doğrusu. Rotate diyeceğiz ve kalkışımıza başlayacağız. Ardından belli bir süre tamam, hani herhangi bir sorun yok dediğimiz zaman iniş takımlarını kapatıyoruz. G harfi Giresun'un G'si ve flapları kapatıyoruz. Flaplar için de tuş atamalısınız. İlk önce iniş takımları, ardından flapları kapatacağız. Bir süre havada devam edeceğiz, ilerleyeceğiz. Sağa doğru gideceğiz. Sonra dönüp inişimizi gerçekleştireceğiz. İnerken hava frenlerini kullanacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Tamamını açmayacağız. Tamamını açarsak bu şekilde gözüküyor. Literatürde yani user manual bizden %40 kadar açmamızı istiyor. O da yaklaşık şu kadar bir şey olacak. Yani tamamını değil, bu şekilde %40 kadar iniş öncesi yaklaşırken yavaşlatmak için bu şekilde açacağız. Bu arada şöyle arkadan da göstereyim. Daha net görün. Bu hem yukarı hem de aşağı bir bakıma flap görevi de görüyor. Üst tarafı spoiler görevi görüyor. Yani hava frenlerini tamamen açmayacağız. Hiçbir zaman yapmıyoruz. Yavaşlamak için yerdeyken tamamen açabiliriz. Bunlar için de bir tuş atamalısınız. Ben o tuş hangisi onu bir gösterecek mi? HOTAS Speed Brake kapatmak ve açmak için şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde bunlara tuş atamalısınız. Hava frenlerini tek farkı o. Yine öncelikle bunları açıp yavaşladıktan sonra 200 knot'un altında iniş takımlarımızı açacağız ve flapları da şöyle göstereyim. Biraz daha zoom yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. 20 dereceye getireceğiz flaplarımızı da. Bu sefer 7 yapmayacağız. Sadece 7'yi kalkışta kullanıyoruz. Onu belirteyim. Şimdi tekrar döndüm. Şöyle biraz daha çekeceğim kafamı. Tam ortaladım. Gaz veriyorum fakat frendeyken gaz vereceğim. Şimdi frene basılı tutuyorum ve gaz vereceğim. Ama öncesinde şunu da göstereyim. Hemen şu tarafta şöyle kafamı da biraz çekeceğim. Şunu yapmamızı istiyor. Şurada bir tuş var. Take off trim diye. Şöyle biraz daha yakınlaşacağım. Ops, pardon. Take off trim yapmalıyız. Buna bastığım zaman şöyle gaz kolunu biraz daha ittireyim. Şurada yazıyı göreceksiniz. Take off trim diyor. Buna basılı tutup birkaç kez böyle basıp Kalkış trimini ayarlamanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Take off trim'i her zaman yapın. Yani uçak başka bir trimde kalmış olabilir. Onları resetliyor ve kalkış trimine getiriyor. Ayarını sıfırlıyor diyeyim. Şimdi frene basılı tutuyorum. Frenlere basılı tutuyorum ve tam gaz yapıyorum.
Speed brake, speed brake.
Hız frenlerim açık bakın. Uyardı hemen. Şöyle bir hız frenlerini kapatıyorum ve gazdan çektim. 70 knot'a geliyor. Nose ve steering'imi kapatacağım. Hemen nose ve steering'imi kapattım. Artık rudder'larla hareket ediyorum. Ve 135 knot'a geldim. Burnumu kaldırıyorum. Önce gear'ları kapatıyorum. Ardından flapları kapatıyorum. Bu arada çok dik kalktık. Onu da belirteyim. Yaklaşık 10 ile 15 derece arasında bu açıda kalkmaya çalışın. Ve ben elimi joystick'ten bıraktığım zaman örneğin burun yukarı doğru kendi kendine gidiyor. Bunun için de trim ayarı yapmalısınız. Trim ayarı hangi tuş onu da söyleyeyim. Şu tuşlar trim head, bunu da söylemiştim zaten. Left, right. Önemli olan en önemlileri şu down ve up tuşları. Resetlemek için de buna bir tuş atamalısınız. Siz de sağ kontrol nokta Ç, Ö ve Ş harfleri diye tahmin ediyorum. Sol kontrol T de yine bunlar bu arada default varsayılan ayarlar. Sizde de bu şekildedir. Hiç değiştirmediyseniz. Resetlemek için de sol kontrol T. Her zaman resetlemek için bir tuş atayın. Nerede bulunuyor? Hemen şurada bulunuyor joystick'te. Şurada. Şimdi trim ayarı yapıyorum biraz. Burnumu indireceğim. Şöyle bırakıyorum. Mesela biraz da şöyle sağa çekiyor çünkü şöyle de göstereyim. Asimetrik biraz yüküm var. O yüzden sola doğru bir trimleme de yaptım. Şuradan şöyle görüyorsunuz sol tarafına basıyorum. Ve yukarı. Evet, şu an elimi bıraktım tamamen. Gördüğünüz gibi kalktık. Ve tamamen şöyle göstereyim. Tamamen ya %100'de gitmeyin. Yani bir kaç dakika gitmeniz sakıncalı olabilir. Hızınızı azaltın. O şekilde hafif hafif tırmanın. Tam gaz verip her zaman devam etmeyin. Yani motorları çok fazla yakmamaya çalışın. Ya biliyorum yanmazlar fakat yani gerçekte bu şekilde daima tam gaz gitmiyorlar. Aynı zamanda yakıtı da çok fazla harcamazsınız. Tırmanırken tam gaz verebilirsiniz fakat yataya geçtiğinizde, şöyle yataya geçtiğiniz zaman ve otomatik pilota da alayım.
Tam gazla gitmeyin. Yani hiçbir anlamı yok. Biraz hızı azaltın. Bunu da tavsiyem fan hızına göre bakın. Örneğin tam gaz verdiğimde bu şekilde gidiyor. Ve görüyorsunuz şu kompresör devri sarı çizgide. Bunu şöyle azaltıp 75 iyidir diyorum. Yeşilde de kalıyor kompresörlerimiz. Hatta şöyle biraz da zoom yapacağım. Daha rahat görün. 75'te ve yine yeşil alanda kalıyor, görüyorsunuz. Çok da zorlamıyorsunuz yani uçağı. Bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi dönelim. Bu arada şöyle göstereyim. Steer Point'teydik. Şuraya flight plan seçtik. Flight plan seçmeseydik ne olurdu? Şu an bir nolu waypoint'e gidiyor. Zoom yapayım örneğin. Şöyle bir. Ben bu waypoint'leri istersem şuradan da değiştirebiliyorum. Şöyle görüyorsunuz. Steer point. Siz de buradan değiştirebilirsiniz. Fakat ben joystick'in üzerinde DMS tuşu var. Data Management Switch tuşu. Buradan değiştiriyorum. Eğer siz bunu zaten navigasyon dersinde anlatacağım. Yine de burada anlatayım. Mission'ı seçerseniz buradan Steer Point seçeneğinden Mission'ı seçerseniz, ardından buradan Steer Point'leri seçerseniz, şöyle göstereyim. Bütün hava üslerini gösteriyor. Yani çok gereksiz, tek tek seçmeniz gerekiyor. Hava alanlarını da şöyle kafamı biraz daha kaldırayım. Hava alanlarını da seçiyor. O yüzden daima flight plan'da bırakın şu kısmı. Evet, her şey yolunda. Şu kısmı da başlangıç noktasına getireyim. 0 init dediği başlangıç noktamız. Şimdi o tarafa döneceğim. Ne tarafta kalıyor? Hub'da da şu çizgiyi gösteriyor. Otomatik pilottan çıkıyorum. Öncelikle artık inişe başlayabiliriz. İniş hazırlığına. Evet, gördüm havalimanını. Evet, başlangıç noktamı işaretledi. Şöyle biraz da zoom yapalım. Ne kadar açılmışız. Evet, bayağı da bir gitmişiz. Aslına bakarsanız bayağı da bir uzaklaşmışız. Tam gaz verdim ve inişe doğru iniş hazırlığına başlayacağım birazdan. Haritadan da bakalım.
Şunu manuel yapmam lazım. Sanırsam en yüksek çözünürlüğü de bu haritanın. Evet, ne kadar kaldı ona da bakıyorum. Yaklaşık 2 dakika sonra oradayız. Eğer bu hızla gidersek tabii ki. 11 deniz mili kaldığını burada görebilirim. HUD'ın da dersi gelecek. Bundan sonraki ders HUD'ın nasıl okunduğuna dair olacak. Evet, şöyle bir bakıyorum. Hala var. Biraz daha zoom yapacağım. Evet, bu kadar yeterli. Artık hızımı kesiyorum. Hız frenlerini de açıyorum. Şöyle. Yaklaşık %40'a kadar getirdim hız frenlerini. Hava frenlerini. Evet, ineceğim yere de bakıyorum. Evet, biraz daha hız verdim yakınlaşmak için. Ve hızımı azaltıyorum. Evet, şu an iniş takımlarımı açabilirim. G harfiyle açıyorum. Evet, sesi silencer'la susturdum ve flaplarımı da 20 dereceye getirdim. Çok yavaşım bu arada. Biraz da hızlanmam lazım. Evet, pistin de sağında kalmışım. Evet, İncirlik Havalimanı'na ineceğiz. Çok az kaldı.
Altitude, altitude.
Rectifiers'ı geldi. Yapmam gereken 135 knot'la şöyle hava frenlerini de görüyorsunuz. %40'da hiçbir zaman değiştirmeyeceğiz bunu. 135 knot'la teker koymak.
Tabii bu hız sınırı yükünüze göre de değişebilir, ağırlığınıza göre de. Evet, bu kadar yeterli artık. Şöyle yavaştan çok sakin bir iniş oldu. Tamamen rudder'ı kullanıyorum şu an. Görüyorsunuz, pist dışına çıkabilirim. Rudder'ı kullanıyorum ve gazı kapattım ve fren yapıyorum. 70 knot'un altına geldi. Nose wheel steering'imi etkinleştireceğim. Şuraya dikkat edin. Nose wheel steering'imi etkinleştirdim. Ve sola doğru dönüp
Enfield 11, taxi to parking area.
evet, az da olsa ucundan kaçırdık. Önemli değil. Taksi yapıp çıkıyorum. Artık hız frenlerimi kapatabilirim. Şöyle görüyorsunuz. Hız frenlerini kapatabilirim bu şekilde. Flaplarımı normal pozisyona getirebilirim. Şuradan da görüyorsunuz, 0 derecesine getirdim flapları da. Bu şekilde tamamlıyoruz beyler. Umarım faydalı olur. Anlamadığınız bir nokta olursa her zaman sorabilirsiniz. Oldukça basit. Son bir özet geçeceğim. Şöyle bir durdurayım öncelikle. Frene basılı tutup gaz kolunu ittirdiğinizde yarıya kadar diyeyim. Buradan take off trim'i görebilirsiniz. Kalkmadan önce şöyle biraz daha yakınlaşacağım. Take off. Evet, her seferinde aynısını yapıyorum. Bir şeye basıyorum. Take off trim'e şöyle tıklayabilirsiniz. Take off trim yapabilirsiniz. Bakın, burada trim ayarlarını sıfırlıyor ve take off'a getirdi. Biz zaten şu gazı bir tamamen kapatayım. Kalkarken, kalktıktan sonra diyeyim, trim ayarı yapmıştık burada. Onu sıfırlıyor, take off pozisyonuna getiriyor. Yani sizin daha önce yaptığınız trim ayarlarını sıfırlıyor. Bu yönden yapmanız gereken, bilmeniz gereken önemli noktalardan biri take off trim yapmak. 70 knot'un altındayken nose wheel steering'i kapatmak, 70 knot'ı geçtikten sonra değil. Sınırımız 70 knot, unutmayın. Hızınızı her zaman şuradan izleyebilirsiniz.
Nose wheel steering'i kapatıp 135 knot'ta da kalkış yapıyorsunuz. Kalkışta tavsiye edilen 7 derecede bırakmanız flapları. Çok kolay. İnerken de şöyle göstereyim tekrar. Hava frenlerini tamamını açmıyorsunuz. Bu şekilde tamamını açmıyorsunuz. Şöyle %40 derecesinde biraz şöyle biraz daha çekeyim. %40 derecesinde yapamadım hala. %40 derecesine getiriyorsunuz. Zaten hızlı gittiğinizde maksimum buraya kadar açıyor. Orada bırakırsınız. Yani maksimum buraya kadar 300 knot'la gittiğinizde örneğin hava frenlerini şu kadar açıyor. Zaten orada bırakırsınız. Yapmanız gereken bu hava frenlerini %40 derecesinde açmak ve flapları da 20 derecesine getirmek. Şu sonuna kadar açmak yani. Flapların da düğmesi hemen gaz kolunun şöyle göstereyim. Şu tarafta düğmesi. Şunlar gördüğünüz flap ayarlamaları için. Buradan tuş atamanız gerekiyor. Yapıyorsunuz. İniş takımlarını da zaten biliyorsunuz ne zaman açıp açmamanız gerektiğini. Flaplar ve iniş takımları daima şu sarı çizginin altında olacak. Hızınız bu sarı çizginin altındayken etkinleştiriyorsunuz. Unutmayın. Zaten flaplarınızı açsanız dahi bu çizginin altına inmeden flaplarınız etkinleşmiyor. Bunu da belirteyim. Bu kadardı. Kısa bir özet geçtim. Umarım dediğim gibi faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.